Liloş merhaba de kızım. Nereye geldik? Top mu alacağız? Hadi bakalım gidelim. Tamam, yeşil. Hadi. Lina ile bugün markete geldik arkadaşlar. Lina kendine renkli toplar alacak. Giriş nerede Lina? Lina orası çıkış. Öbür kapıdan kızım. Evet. <laughs> Lina. Kapandı mı? Nasıl gireceğiz şimdi? <laughs> Tamam, şimdi açtıracağız, tamam mı? Hadi kızım girebiliriz. Gel. Hadi gel bakalım. Gel gel gel. Evet, o tarafta. Tamam. Oyuncaklar ne tarafta biliyor musun? Oyuncaklar ne tarafta biliyor musun? Hadi bu tarafa doğru gidelim. Lina. Gel bu tarafta. Bu tarafa gideceğiz kızım. Evet, düz gidelim. Bakalım bulabilecek miyiz? Bu toptan mı alacaksın? Bundan almayalım mı? Bak burada daha çok toplar var Lina. Bak. Bak. Oradaki toplardan alalım mı? Onları beğendin mi kızım? Güzel mi? Ha. Sen mi alacaksın? Tamam, gel bu tarafta yerde var mı bakalım? Hadi yürü bakalım. <laughs> Ne oldu kızım? Top arıyoruz Liloş'la. Araba mı gördün? Top da var. Ne var? Burada bir market arabası. Değil mi kızım? Onu mu alalım? Top mu alalım? Bak bu tarafta da oyuncaklar var.
Kaydırak mı buldun? O ne kadarmış? <laughs> Tamam tamam. Ne oldu kızım? Orada mı buldun top? Hadi gel fiyatını soralım. Ne kadar acaba Lina? 9 lira. Gel birisini bulalım ve soralım bir tane görevliye, tamam mı? Peki senin paran var mı?
Var.
Kaç paran var? 10. Tamam. 10. 8. Var mı orada görevli? Bakalım mı? Buldun mu? Nerede? Ben bulamadım. Sandalye mi gördün?
Anne ay.
O ne kadarmış? 40 liraymış.
Evet.
40 liran var mı peki?
Var.
Var. Hadi birilerini bulalım aşkım. Lina'yı kaybettim galiba. Lina. Saklandın mı? Buradasın. Yine mi buldun? Ne buldun başka? Bunlar da büyük toplar değil mi kızım? Ama sen onları oynayamazsın ki kızım. Onları oynayamazsın. Onlar voleybol topu. Değil mi? Tamam. Evet, o biraz daha küçükmüş, renkliymiş değil mi? Hangi renkler var içinde?
Bu dişi.
O mor.
Bu. Bu.
Yeşil.
Dişi.
Evet.
Bu.
Mavi.
Ay.
Ne dedin kızım? Bunları çok mu sevdin sen? Sevmedin. Tamam, geri yerine koy. Ne alalım? Lina bir türlü karar veremedi. <laughs> Hoppa. Sen bu topları mı istiyorsun? Onları mı çok beğendin? Ne var orada? Ne? Bebek. Gel bak bakalım, bir sürü bebek var burada da.
My. Bu. Bu.
<laughs> Ama ondan senin evde var kızım.
Dört.
Başka var mı?
Dört.
Hı?
Var. Bu. Bu var.
O da var, beşik de var.
Bu.
Ne buldun?
Bu.
Pop sen tamam, onu şimdi indireceğiz, tamam mı? Alacağız sana kızım.
Mama. Baba.
Ne var orada?
Baba.
Bebe var. Nerede?
Burada.
Hadi onlara da bakalım. Efendim kızım?
Mama.
O valiz mi? Bakayım. Evet o valizmiş sanki. Çocuk valizi değil mi kızım? Başka neler var? Barbie evleri var. Oyun setleri.
Bu.
Çamaşır makinesi. <laughs> Bak o tarafta da var kızım, gel. Gel bak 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 bir sürü. Telefon Lina.
Yaz arkadaşlar.
Adam.
<laughs> Mikrofonu da varmış kızım bak.
Mom.
O da güzel değil mi? Arkanda da var bak, küçük bebekler var. Ay Lina, Barbie'ler çok güzel.
Mom.
O var. Evet. Elini nereden sokuyorsun kızım? <laughs> Efendim.
Anne.
Lina indirdik, al bakalım topunu. Güzel oyunlar oynayacak mısın topunda?
Badam adam.
Aldın. O yeter mi sana?
Dı.
<laughs> Lina ya. Lina arkadaşlarına söyle bize abone olmayı unutmayın de kızım. Ne oldu? Liloş. Taşıyamıyor musun?
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim kızım. Lina bir tane daha mı alıyorsun kızım? Onu da tam onu da götürelim.
Ma.
Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Lina çok güzel videolar hazırlıyor bu toplarla. Kızım bisikletine mi koyuyorsun? E tamam, koy içine.
Anne bu.
Oraya sığmaz <laughs> aşkım o. <laughs> Evet, içine koyalım ablayla beraber.
Buraya. Onu da tutalım elimiz. Tamam mı?
<laughs> Lina.
Getir buraya.
Arkaya katalım mı onu da? Sığmayacak ama oraya değil mi? Tamam. Şimdi elimizde götürürüz, tamam mı kızım?
Hadi onu da elimiz.
Mama.
Lina toplarını aldı. Hadi kızım parasını verelim. Lina ne kadar tuttu? Lina kaç paraydı toplar?
10.
10 lira. Tamam hadi bakalım kasaya gidelim kızım. Gel benim yanımda. Gel.
Anne.
Gel Liloş. Dikkat et kızım, sığmayacaksın. <laughs> Lina ya çok tatlısın. Gel bu tarafa kızım. Hadi. Şimdi parasını ödeyeceğiz ve gideceğiz. Tamam mı kızım?
Tamam.
Git git kızım karşıya.
Onları büyüyünce ihtiyaç.
Lina. Liloş. Hoşça kalın de kızım.
Badem.
Çok güzel videolar çekeceğiz değil mi bu toplarla? Ağzına koyma, ağzına koyma Lina. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Toplarla Lina çok güzel videolar sizi bekliyor. Hoşça kalın.